İyi günler sevgili dostlar. Yıllarca hep ne dedik? Bu yaşadığımız ekonomik krizler, çektiğimiz bedeller, bunların hepsi planlı. Çünkü AK Parti iktidarı tefeciyi sever, Londra tefecilerini sever, zengini sever. Milletimizi borçlandırmaktan, geleceğini, umutlarını çalmaktan geri kalmaz dedik. Bakın, ilk kez Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2020'den beri ana paranın daha fazlasını faiz olarak ödedi 2024'te. 933 milyar TL olan ana para, iç ve dış borç 1 trilyon 98 milyar TL olarak sadece faiz ödendi. Bu bizim kaderimiz olamaz. Allah, din, kitap, edebiyatıyla ekonomi yönetilmez. Senin geleceğin şekillendirilemez. Ana akım medyanın yalan ve manipülasyonları 23 yıldır bu yalan iktidarını iktidarda tutuyor. Ve kandırılıyorsunuz. Artık buna müsaade etmeyin sevgili vatandaşlar. Ya bu ülke bizim. Açıkça soyuluyoruz. Açıkça geleceğimiz ipotek altına alınıyor. Ya daha neyi bekliyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Yani bunların bu kadar yaptığı ihaneti gördüğünüz halde neden susuyorsunuz? Yani bu ülkede 86 milyonun içerisinde bu ülkenin ekonomisini düzeltebilecek kabiliyette kimse yok mu zannediyorsunuz? Var. Bunlardan çok daha iyi yapılır. En azından bu ülkenin gençliğin geleceği faiz lobisine, bir avuç zengine peşkeş çekilmesini engelleyecek insanlar çok var sevgili dostlar. Bakın, ülkemizin hiçbir sorunu yok. Ülkemizin tek bir sorunu var. Ankara'da milletinden kopmuş, devletinden uzaklaşmış, küreselcilerin ve faiz lobisinin emri altına girmiş o siyasetçilerdir. Bunların temizlenmesi tekrar Kuvayi Milliye ruhu ile bu vatanın yeniden dirilişini yaşatabiliriz. Siyasi bir devrimin zamanı geldi geçiyor arkadaşlar, anlayın. Her geçen gün kaybediyoruz. Her geçen gün ömrümüzden günler gidiyor. Yıllarımız gidiyor. Ama o Ankara'da kast sistemi içerisinde birbirinin benzeri Partiler, parti sözcüleri, genel başkanları, inanın ki bakın ne sizin geleceğinizi, ne bu ülkenin geleceğini, ne de gençlerin geleceğini düşünmüyorlar. Bunların tek bir düşündükleri bir şey var. Kendi ballı kaymaklı yaşantılarını devam ettirmek. Yok artık öyle bir şey. Bu bal kaymak yenecekse 86 milyonla birlikte yenecek. Benim paramla istediğin gibi ekonomiyi batırıp borçlandıramazsın. Bunun hesabını bu millete vereceksin. Bu sistem o yüzden değişmeli. Artık yetkili ama sorumsuzluk yok. Her batırdığın paranın hesabını iktidar verecek. Vermeli. Yoksa yarınlara umuttan bakamayız sevgili dostlar. Teşekkür ederim. İyi günler.